Türkiye'de burada pahalılık çok, burada değil her tarafında çok. İnsanlara saygı, sevgi bir şey dilen bir şey kalmamış. Yani vallahi şu anda kötüye gidiyor.
Kötüye mi gidiyor, iyiye mi gidiyor?
Şu an biz Almanya'da geliyoruz.
Sen nerede geliyorsun? Ama Almanya Türkiye'yi kıskanıyormuş.
Ya bırak Allah'ını seversen, insana kargalar gülür, kargalar. Bizim köy kargaları bile ne gülür ya.
Almanlar bizi kıskanmıyor mu?
Ya ne kısacaksın? Bir kere bizi gözü önünde bile ne görmüyorlar.
Var mı her şey?
Her şey, her şey var.
Ama gelenler diyor ki Almanya bizi kıskanıyor diyor.
Ya kardeşim bak,
Raflar boş dedi Cumhurbaşkanı.
bak özür dilerim, o gelenler böyle sosyal adamlar değil. Geride kalmış, kafası örtük insanlar çocuk parası alırlar, ev parası alırlar. Orada istediği işleri yaparlar ama buraya gelir inkar ederler. İnkar eden kişiler onlar. Bu Almanya ben 52 senedir oradayım. Evim de var, yerim de, yurdum da var. Kapım da açıktır. Arabanın kapıları açık kalır gider. Sabahtan kalktığın zaman günaydın, guten Morgen, guten Morgen derler. Burada yok, benim komşum geçiyor orada suratına böyle tersten geçiyor gidiyor. Burada hayat pahalılığı çok. Vatandaş, fakir insanlar hep zor yaşıyorlar, geçiniyorlar. Elinde olanlar rahat rahat geçiniyor ama olmayanlar da müşkül durumda yaşıyorlar.
Bak kardeşim, ben Avusturya'da yaşıyorum. 3000 lira aylık alıyorum. 600 lira ev kirası, 1000 lira da yesem 1600. Geriye kalıyor 1400 lira. 1400 lirayı biriktirebilirim yani. Hani Almanya Avrupa'yı bizi kıskanıyor. Nerede kıskanıyor?
Ya yok baba yok.
Ben orada bir börek 3 euroya alıyorum. Burada bir börek 250 lira 7 euro yapıyor. Doğru bir şey değil yani. Biz buraya geldiğimize pişman ediyorlar. Soyuyorlar bizi, gönderiyorlar. Hoş bir şey değil yani. Türkiye iyiye gitmiyor. Bir daha gelmek istemiyorum. Ana vatanım çok güzel ama maalesef pişmanlık duyuyoruz gelince.
Devlet bütün belediyeleri eline almış, baskı bastırıyor. Bir devlet, bir hükümet yahut da devlet kendi belediyesi onundur yani. Bütün bir cumhurbaşkanındır o belediyeler. Ama 5'ine veriyor, onun 15'ine vermiyor. İzmir'de diyelim yangın olmuş, aşağı 300-400 tane yer yanıyor. Cumhurbaşkanı çıkıp diyor ki belediye vergilerini versin, belediye borçlarını ödesin. O da devlettir. Belediye de devlettir. Sen nasıl?
Sen kaç senedir emeklisin Almanya'da?
Ben 20 sene oluyor.
Niye gelmiyorsun vatanına?
Hey.
Niye buraya gelmiyorsun?
Ya orada sosyal haklar var, şeyimiz var arkadaşım ya gel.
Hastane güzel, sosyal hakları güzel, paran yetmiyorsa yardım ediyor. Türkiye'miz çok güzel, cennet ama maalesef bizim için değil.
Ya ben Türkiye
Bakıyorum kırmızı lambada duruyor, adam kornaya basıyor. Bir de küfür ediyor bana. Ne duruyorsun, geçsene diyor. Yani kural yok, saygı yok, sevgi yok. Ana vatanım, benim ev ecdadım burada yatıyor. Sonuçta ben de geleceğim ama böyle olursa gelemem.